Hoş geldiniz deniyor. Beylikdüzü Sivaslılar Derneği burada güzel bir genel kurul yaptı. Ve genel kurulda sizler de tabii ki vardınız. E, izlenimlerinizi alabilir miyim? Yani nasıl bir ruh hali çıktı ortaya?
Valla bunu siz daha benden iyi görmüşsünüzdür.
Sizden de dinlemek istiyoruz tabii ki.
Yani e, şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında her derneğin yapması gereken olan, olan genel kurulların bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Her şeyden önce bana göre bir birliktelik vardı. Burada biliyorsunuz C H P'den, AK Parti'den, M H P'den birçok e, sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve farklı partilerin yöneticileri de buradaydı. Ve gördüğünüz gibi aynı masada, aynı sofrada çok güzel bir şekilde birliktelik içerisinde ortak noktamız Sivas olarak, ortak noktamız e, toplumsal birlik olarak yapılan bir organizasyon oldu. Bence güzel oldu.
Yani yansıma şöyle diyebiliyoruz. Yansıma milli birlik ve beraberlik ruhunun çok, bugünlerde çok ihtiyaç duyduğumuz bir e, durumu burada e, görmüş olduk.
Evet, evet, aynen. Vallahi daha iyi tercüme ettiniz. Şu e, özellikle şu son günlerde ülkemizin e, gözükmeyen bir savaşın içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Buna destek verdiğimize inanıyorum böyle bir organizasyonla.
Peki, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.